Abdestsiz yapılmayan işler. Bir, hiçbir namaz abdestsiz ne yapılmaz? Kılınmaz. Hiçbir şekilde hiçbir namaz abdestsiz kılınmaz. İki, Kabe'yi tavaf edilmez. Abdestsiz olarak, yaramazlık var, otur bak, rahatsız etme. Abdestsiz olarak Kabe ne yapılmaz? Tavaf edilmez. <clears throat> Üç, Kur'an-ı Kerim'e el sürülmez. Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz el sürülmez. Fakat ayrı bir kabı, kılıfı varsa ondan tutulur diyen alimler de vardır. Bunlar Kur'an-ı Kerim'e el sürünmez şeyi nereye bağlıdır? Büyükler için, küçükler için böyle bir şart yoktur. Bir diğeri mes dönemi. Genelde kışın ne yapar insanlar? Mes giyerler ama bu meste bir yanlışlık var. Mesela bazı köylere gittiğin zaman, bu benim de başıma geldi. Dedenin biri başladı ki zaten dedi, şimdiki hocalar hoca olsa dedi ayağında mesi olurdu dedi. Şimdiki hocalar hoca olsaydı ayağında mesi olurdu. Bu düşünce nedir? O insanın <clears throat> abdest ve namaz konusunda bilgisinin olmadığını gösterir. Ama bu da nedir? Adamın düşüncesi, belki kendince bir takva anlayışı ki mes çoğu yerde farzmış gibi, sünnetmiş gibi kullanılan bir malzeme. O olmasa sanki o abdest olmayacak. Oysa mes nedir? Mazeretten dolayı verilen bir ruhsattır. Yoksa abdestte ayakları yıkamak nedir? Farzdır. Mes sünnet dahi olsa, sünnet değil de sünnet dahi olsa farz mı öncedir, sünnet mi öncedir? Farz öncedir. Sünnet de değildir. Eğer bir adam kışın abdestte ayaklarından yıkandığı zaman vücudunda bir sıkıntı varsa ona bir ruhsattır. Ya da ayaklarında bir sudan, yıkamadan dolayı devamlı sıkıntı varsa bir ruhsattır. Ya da işte Erzurum gibi, Sivas gibi soğuğun memleketi olan bir yerlerde devamlı abdest alma suyun soğukluğundan seni sıkıntıya sokuyorsa bu bir ruhsattır. Ama Evin sıcak, cami sıcak, ortam sıcak, herhangi bir şey yoksa mes caiz olmaz. Yani bakın, sünnetini, farzını koyduk bir kenarı. Eğer ayakları yıkamaya engel bir durum yoksa, adamda bir hastalık yok, gencecik adam, evinde su sıcak, cami sıcak, evler kaloriferli, dışarı cami kaloriferli, ayakkabılar ortopedik, yani üşüme gibi bir şansı yoksa orada mes caiz olmaz. Niye olmaz? Şimdi ben namaz kıldıracağım. Abdest aldığımı gördünüz, değil mi? Abdest aldığımı gördünüz. Her tarafımı yıkadım. Ama kolumun birini yıkamadım. Buraya geldim. Benim peşime namaz kılar mısınız? Kılmazsınız. Niye? Abdestim tam değil. Vücut azam var iken orayı yıkamamışım. Mesela ya da işte kolumda hiçbir yara yok. Yüzümde hiçbir yara yok. Doktor su vurma da dememiş. Ama ben şöyle bir şey yaptım, yıkamadım. Şöyle üzerini aynı yaralı gibi mes yaptım. Geldim. Bu burada peşime namaz olur mu? Olmaz. Çünkü alimlerde abdestin geçerliliğinin şartları farklı rivayet edilmiştir. İmam-ı Azam 4, İmam Malik 8, İmam Şafii 6 demiştir. Ama hepsinin ortak dediği, ayette de mecbur koştuğu dört şey vardır. Yüz, kollar, ayaklar, başın dörtte biri. Mesela bir insan abdest alıyoruz. Rabbim abdestimizi kabul eylesin. Şimdi elimize suyu aldık. Başımıza mes verecek. Bas. Başımıza mes verecek. Şu şekilde. Bu başın dörtte biri mi? Değil. Abdest oldu mu? Olmadı. Ya da şöyle aldım, şöyle yaptım. Bu başın saçlarım jöleli. Memur adamım. Taramışam. Bozulmasın. Şöyle bir yaptım. Abdest oldu mu?
Hayır.
Olmadı. Elin ne yapacak? Dörtte birini kaplayacak. Başın dörtte biri ayetle nedir? Sabittir. Demek ki kışın da mes giymek mazarete tabidir. Yoksa farz olan yer kolay kolay ne yapılmaz? Terk edilmez. Ki mesela namazın şartlarından bir tanesi nedir? Temizlik. Birisi nedir? Kıyam. Mesela bir adam özürlü, devamlı akıntısı olan bir adam cemaate imamlık yapabilir mi? Yapamaz. Niye? Namazın farzlarından birisini özürlü de olsa terk etti. Onun ibadet, imamlık yapması için cemaatin hepsinin özürlü olması lazım.
Veya oturarak namaz kıldıracağım. Cemaat ayakta kılacak. Ben oturarak cemaate imamlık yapabilir miyim? Yapamam. Niye? Farzın birini terk ediyorum. Ha, cemaatin hepsi benim gibi belden ayaktan düşkünse, hep oturarak kılıyorsak bu ayrı konu. Ama cemaat sağlam, imam özürlüyse o imamın imamiyette ne olmaz? Caiz olmaz. Demek ki asıl olan ne? Farzı yerine getirmek. Mesela farzın önemi. Öğle namazını kılacağız. Rabbim kabul eylesin inşallah. Öğle namazı bakın altısı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize hediye, sünnet. Dördü farz. Bir adam farzı kılmasa, sade sünnetleri kılsa olur mu? Olmaz. İlla ne olması lazım? İbadette farziyetin yerine getirmeyi Rabbim nasip eylesin.
Hocam mes konusunda bir şey sorabilir miyim?
Buyur abi, estağfurullah.
Bu konuyu birkaç sefer arkadaşlarla şey yaptık. Evde abdest aldım. Mes giydim.
Tamam.
Aşağı indim, geldim mescide. Sıcak oldu, mesleri çıkarttım. Abdestim bozulur mu, bozulmaz mı?
Abdest aldığın zaman <clears throat> ayağını yıkadın değil mi?
Tabii canım.
Ha, ayağını yıkadın. Mes giydin.
Mes giydim.
Geldin camiye, sıcak mesi çıkardın.
Çıkardım.
Abdest bozulmaz. Çünkü niye? Asıl farz yeri yıkanmıştır. Ama <clears throat> abdestin bozuldu. Gittin eve. Mesin üzerine abdest aldın geldin.
He.
Mesi çıkardınsa abdest bozulur.
Abdest bozulur.
Ha, farkı bu.
Bunu anlatamadım arkadaşlar.
Mesler ayağa giyilmiş olarak <clears throat> bir de mesin şartlarından bir tanesi nedir? Sağlam olmasıdır. Mesela alimlere baktığın zaman belli bir mesafe götürecek. İşte ne yapacak? Su geçirmeyecek. Hani bazı kitaplarda 100 de yazan buluruz, 500 de yazan, 1000 de yazan adım buluruz yolda. Şimdiki meslerle 100 adım yürüme şansın var mı yok mu? Çıkıp şöyle bir deneyelim. Şimdi bu mes, çorap mes dedik ya, biz her şeyi ne yaptık? Kendimize. Şimdi çorap mesle <clears throat> buradan bir deneyelim. Buradan şu rampayı aşağı inip yukarı çıkalım. Hemen hemen 500 adım, 1000 adım yapar.
Eğer altı sağlam kalırsa sıkıntı yok. Sağlam kalma şansı var mı? Peki o meslerin su geçirmeme şansı var mı? O da yok. Demek ki mes ne farzdır ne sünnettir. Nedir? Alimlerin hastalığı olan veya ihtiyar yaşlı bir amcamdır ya da teyzemdir ya da hastadır, evdedir, abdeste yardım edeni yoktur, düşkündür. Bunlar için nedir? Bir mazerettir. Ama biz bu ruhsatı getirdik, farzın önüne geçirdik dedim ya. Adam köyde dedi ki hocam dedi, şimdiki hocalar hoca olsaydı dedi ayağında bir tane mesi olurdu. Bak bu da nedir? Bizim bu konuda sıkıntımız. Farzı terk ettik, ruhsatı farzın önüne getirdik. İnşallah yarın cuma, cumartesi günü dersimizde mes konusuna devam etmeyi Rabbim nasip eylesin. Rabbim sağlam bir şekilde dinini öğrenen, bunu öğrenmemiz için de ne lazım? Kur'an-ı Kerim'i bilmemiz lazım. Hadise düşkün olmamız lazım. İslam alimlerinin fıkıh kitaplarına düşkün olmamız lazım. Fetva kitaplarını incelememiz lazım. Nasıl ki bizim Allah çocuklarımıza zihin açıklığı versin. Bir sınav olduğu zaman, bir makam sınavı olduğumuz zaman ne yapıyoruz? Kitap üzerine kitap, ders üzerine ders. İşte bu da bizim asıl sınav dediğimiz huzur-u ilahiyede geçireceğimiz her anımızın neyi? Sınavı. Bir Müslümana sadece hatim etmek değil, o Kur'an'ı anlamak, fıkhını anlamak, hadisini anlamak, yaşamak ve evlatlarımıza da yaşatmak nedir? Farz-ı ayindir. İkra dediği zaman bütün Müslümanları ne yapar? Bağlar. Namaz gibi farzdır. Rabbim cümlemize ilim nasip eylesin. İlim yolunda yürümeyi nasip